Ümit Yaşar Oğuzcan'a ait bu dizelerde eylemsi türünde kaç sözcük vardır? Arkadaşlar, isim fiil, sıfat fiil ve zarf fiil eklerini hatırlatmak amacıyla buraya yazdık. Şimdi dizelerimize bakalım. Bu dizelerde geçen yaradığını, yaratıldığını, geldiğini sözcüklerindeki dık ekleri arkadaşlar sıfat fiil ekleridir ve bu sıfat fiil ekleri yaramak, yaratılmak ve gelmek fiillerini sıfat fiile dönüştürmüştür. Yine dizelerde geçen geçip sözcüğündeki ip eki zarf fiil ekidir ve geçmek fiilini zarf fiile dönüştürmüştür. Bu zarf fiilden sonraki giden sözcüğünde an en dediğimiz sıfat fiil ekinin kullanıldığını görüyoruz. Gitmek bir fiildir. Bu fiilimsi eki bu fiili sıfat fiile dönüştürmüştür. Ayrıca son dizede geçen sevmek sözcüğündeki mek eki isim fiil ekidir ve sev fiilini isim fiile dönüştürmüştür. Gördüğünüz gibi dizelerde altı tane eylemsi var arkadaşlar. Bu nedenle bizim cevabımız B seçeneği olur.